Feride, bugün çok acil çıkmam lazım. Mirket, kahvaltı etmeyecek misin? Yok maalesef. Çok büyük bir icadın sonuna gelmek üzereyim. Bu sefer ne icadı yapıyorsun Mirket? Acaba diyorum benim sıkıntıma da bir çare bulacak mısın bir gün? E daha dün bayramlaştık herkesle Feride. Senin ailene gittik, benim aileme gittik. Oturduk, saatlerimi harcadım biliyorsun. Bırak bugün de artık çalışmalarıma başlayayım. Sen aile meclislerinde oturmayı gezme mi zannediyorsun Mirket? Orası da ev, burası da ev. Ne farkı var yani? Feride, işim var lütfen. Tartışmaya vaktim yok şimdi. Gidebilir miyim artık? Hayır. Ben gemi gezmesi istiyorum. Boğaz gezisi yapmak istiyorum. İşte ben de bundan kurtulmak istiyorum Feride. Benim dırdırımdan mı kurtulmak istiyorsun? Yok Feride, öyle demek istemedim de yani. Tamam. Bunun için de bir icat yapacağım. Söz veriyorum kendime. Ne icadı yapacaksın Mirket? Kendinden bir tane daha mı yapacaksın? O mu beni gezdirecek? Hep aynısın Mirket, hep aynı. Hiç değişmiyorsun. Hay Allah ya. Ne yapsam yaranamıyorum. Anlamıyorum ben de bu Feride'yi. Üf. Neyse Mirket, kendini toparla. Daha bir sürü işim var benim. Acaba niye Feride ile biz hiç anlaşamıyoruz? Niye sürekli tartışıyoruz? Bu beni çok üzüyor ya. Yeni mikroskopum da çok güzel ama. Remzi'nin hediyesi. Ne zamandır da ihtiyacım vardı. Şimdi en son nerede kalmıştık? Bayram seyran geliyor geçiyor. Hep evdeyiz, hep evdeyiz. Acaba bütün bilim hayvanlarının eşleri benim gibi mi? Üf, çok sıkılıyorum ya. Niye kimse beni anlamıyor? Ne olur birazcık da birileri benimle ilgilense. Aa, Feride, ne yapıyorsun burada tek başına? Niye gelmiyorsun bize? Çok sıkılıyorum Kadriye abla ya. Bayramda herkesler geziyor. Bir yerlere gidiyor, hava alıyor. Ama Mirket hep çalışıyor, hep çalışıyor. Aa, üzüntün bu mu Feride? Bak, orada arabamız var. Hadi gel beraber gezelim, ne dersin? Gerçekten mi Kadriye abla? E tabii canım. Araba benim değil mi sonuçta? Kimselerden izin almamıza gerek yok. Bir dakika, bir dakika. Şaziye teyzeyi de çağırmamız lazım. Ona da söz vermiştim. Ha, bir de Pakize vardı. Aa bak bak, onlar da geliyorlar zaten. Merhaba Şaziye teyze. Pakize, işiniz yoksa beraber gezmelere gidelim mi, ne dersiniz? Olur gerçekten Kadriye abla. Bütün bayram ziyaretlerimizi bitirdik. Hatta biz de bugün ne yapsak ne yapsak diye düşünüyorduk. Tamam o zaman kızlar, atlayın arabaya. Beraber gezmelere gidiyoruz.
Ay nereye gideceğiz acaba Şaziye teyze? Çok merak ediyorum. Sürpriz olsun evladım. Bakalım Kadriye'nin gönlünden ne kopacak. Hadi hadi yürü, bekliyorlar. Öne sen geç Feride abla. Sen benden daha büyüksün. Teşekkür ederim Pakizeciğim. Zaten canım sıkılıyordu. Çok iyi oldu. Hadi bakalım kızlar, kemerleri bağlayın. Gidiyoruz. Kadriye. Kadriye neredesin? Allah Allah. Mutfakta da yok. Oo, yemeklerde mis gibi kokuyor. Kadriye neredesin? Karnım acıktı. Boşuna bağırma babacığım. Annem gitti. Nereye gitti Canan? Kız kıza gezmeye gittiler. Çok neşeli gözüküyorlardı. Aa, çok şaşırdım şimdi. Aslında hiç öyle bir niyeti yoktu. Kapının önüne çıktı. Feride ablayı gördü. Galiba Mirket amcayla tartışmışlar. Sonra da Şaziye teyzeyle karşılaştılar ve hep birlikte masallardaki gibi gezmeye gittiler. Çok eğlenceli değil mi baba? O zaman benim de Mirket'i bulmam lazım. Kadriye gittiğine göre artık çıkabilirim. Aa, bu ses de nereden geliyor? Necati neredesin? C E buradayım. Necati abi. Efendim. Ne zamandan beri oradasın Necati? İki gündür orada yaşıyorum Remzi. Gayet serin ve çok güzel. Buzdolabının yanında olduğu için. Oo, dondurmaları götürdüm. Buzdolabındaki suları içtim. Kadriye'nin yemeklerini sildim süpürdüm vallahi. Bu kadar maceraya dayanamayacağım artık. Ben odama çıkıyorum baba. Necati abi niye kaçak göçek orada kalıyorsun anlamadım ki. Anlamayacak bir şey yok ki Şakir. Git gel git gel anam ağlıyor. En iyisi şuralara bir yerlere saklanayım da yollarda vakit harcamayayım dedim. E Kadriye'ye nasıl yakalanmadım peki? Çok sessiz oldum. Bazen gürültü yapınca da aa buzdolabından ses geliyormuş dedi. Aslında o gürültüyü ben yapıyordum. Hehehe. Necati vallahi alemsin he. Mirket'in morali bozukmuş. Gel beraber gidelim hadi. Tamam Remzi bir dakika. Üstüm başımı giyineyim de öyle çıkalım. E üstün başın nerede Necati? O da televizyonun arkasında. E onu nasıl sakladın oraya? İşte o da benim sırrım Şakir. Her şeyi anlatamam. Sonra ifşa edersiniz. Giyinip hemen geliyorum. İşte icadımı bitirmeyi başardım. Harika gözüküyor. Aynı ben. Bundan sonra onunla birlikte ortak çalışmalar yapabiliriz. Çünkü aynen ben gibi düşünüyor. Her ne kadar yapay zekalı olsa da tam benim beynime sahip. Benim aklıma ne gelirse onun da aklına geliyor. Bundan sonra vereceğim onu Feride'nin yanına. İstediği gibi gezdirsin tozdursun. Bu arada ben de diğer işlerimi yaparım. Ya da tam tersi. O burada benim işlerimi yaparken ben Feride ile birlikte gezerim. Süper fikir, süper. Harika oldu.
Merhaba Mirket. Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Tam da zamanında geldiniz. Az önce icadımı bitirdim. Hani bu seferki icadın nerede? Ay Mirket ya, şu çok güzel gözüküyor. Bunu yiyebilir miyim? Sanki aynı sucuk gibi. Saçmalama Necati. Sucukla ne alakası var onun? O sadece bir bitki. Lütfen bu tarafa geçer misin? Tamam Mirket, kızma ya. Ama çok sucuğa benzettim gerçekten. Peki icadın nerede? Tam da arkanızda. Ay bu mu Mirket? Çok güzelmiş gerçekten. Şşt! Küçük Mirket, ne haber, iyi misin? Ne demek öyle küçük falan? Benle öyle konuşmayın. Büyük Mirket, şunlara bir şey söyler misin lütfen? Tamam robot Mirket, merak etme. Onlar bizim dostumuz. İnanmıyorum Mirket. Bu ne böyle? Aynen sana benziyor. Ama cep telefonu şeklinde. Kaç gün uğraştım bunu yapmak için? Feride sürekli şikayet ediyordu. Benimle ilgilenmiyorsun, beni gezdirmiyorsun, bana vakit ayırmıyorsun diye. İşte o yüzden ben de yapay zekalı Mirket'i icat ettim. Aynen benim gibi düşünüyor. Benim gibi hareket ediyor. Nasıl hareket edecek Mirket? Baksana, o dikdörtgen ama. O kadarını da karıştırma yani Necati. Onu işlerin başına koyacağım ve ben de Feride ile birlikte gezeceğim. Bu arada sabah beri hiç Feride ile konuşmadım. Acaba nerede, ne yapıyor çok merak ediyorum. Merak etme Mirket. Kadriye ile birlikte gezmelere gitmişler. Oo, çok güzel o zaman. En azından biraz morali yerine gelir. Ben de akşama bu sürprizle çıkarım karşısına. Bakayım. Acaba sen neler yapabiliyorsun? Robot Mirket. Şşt, gıdıklanıyor musun mesela? Yapma dedim sana. Mirket, şuna bir şeyler söylesene ya. Benimle uğraşmasın. Ay çok da şeker şeysin. Agu, agu. Gıdı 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 gıdı. Hanimiş küçük Mirket. Hanimiş robot Mirket. Aman salyası akıyor mu? Gazı var mı bunun? Mirket bak bu beni çok sinir ediyor ha. Elimden şimdi bir kaza çıkacak. Uzaklaştır şunu karşımdan. Yapma Necati abisi. O daha yeni dünyaya geldi. Acemi. Her an elinden bir kaza çıkabilir. Haberin olsun. Ama çok tatlı Mirket ya. Baksana. Hanimiş hanimiş. Minicik de kolları varmış. Ağzı da burnu da pek şekermiş. Gel senin gazını çıkartayım. Gel gel. Benden günah gitti. Al sana. Aa, Mirket ya. Senin bu robot Mirket dişli çıktı ha. Bir rüzgarla beni devirdi yani. Ama hala çok tatlısın biliyor musun? Baksana minnak minnak da ayakları var şunun ya. Yetmedi değil mi? O zaman görürsün sen şimdi. Al sana.
Necati, çok komik bir sihirbaza dönüştün. Ne? Ne oldu bana? Mirket, niye küçük Mirket'e terbiye vermiyorsun? Sadece seviyordum ben ya. Ne yaptın bana? Ne elbisesi giydirdin? Sen de gayet sevimli oldun yani. Kusura bakma Necati, seni ikaz etmiştim. Ee, ben ne yapacağım şimdi? Bayram bayram böyle mi gezeceğim ortalarda? Mirket ya, şuna söylesene beni eski halime çevirsin. Tam bir hafta boyunca böyle yaşamak zorundasın. Niye bir hafta? Sadece agı bugu dedik be. Bir şey mi yaptık? Mirket, lütfen beni eski halime çevir. Lütfen. Maalesef Necati. Henüz daha deneme aşamasındayız. Onun yaptıklarını nasıl değiştireceğimi bilmiyorum. Hayır ya. Ben bir hafta boyunca evden dışarı çıkmayacağım. Hokkabaz gibi mi dolaşayım etrafta? Akşam da olmak üzere zaten. Polise yakalanmadan eve gideyim bari. Yoksa beni götürürler vallahi. İmdat! Küçük Mirket, bu ceza biraz ağır olmadı mı? Bana ne? O da benimle uğraşmasaydı. Ha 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 ha. Artık şu çalışmaları bitirmem lazım. Buralara sığamıyorum. Şu mekiği tamamlasam da uzaya çıksam. Ama daha Feride'den de izin almadım. Ona da bir icat yaparım. O şekilde gönlünü alırım. Buldum. Ona bir tane arkadaş robot icat ederim. Ben gidip gelene kadar onunla oyalanır işte. Sohbet ederler. Beraber gezmelere giderler. Böylece yokluğumu hiç fark etmez. Şu uzay mekiğini bir an önce tamamlayayım da yollara koyulayım. Çok merak ediyorum uzayı. Aslında kendime iki tane asistan bulsam çok iyi olacak. O zaman işlerimi daha çabuk halledebilirim. Acaba kimi bulsam? Baba olmaz dedim sana. Niye olmasınmış? Gayet de güzel olur. Baba ya hayır. Pardon Remzi, hoş geldiniz de neyi tartışıyorsunuz acaba? Mirket, buralardan gitmek istiyorum. Canıma tak etti artık. Baba yapma ya. Yapma yasım var canım. Kadriye ile sürekli kavga ediyoruz. Necati niye geliyor? Niye onunla oyun oynuyorsunuz? Niye kalkmıyorsun? Niye yatıyorsun? Buralardan gitmek istiyorum. O zaman ben de geleceğim baba. Aslında benim iki tane asistana ihtiyacım var arkadaşlar. Çok iyi fikir. Böylece senden birçok şey öğrenebilirim. Evden biraz uzaklaşayım da Mirket, ne iş olsa yaparım. Aa bak buralara kirlenmiş. Sil süpür yaparım. Canın isterse kahve yaparım. Hiç fark etmez. Peki gerçekten buralardan gitmeye ne dersiniz? Süper olur derim Mirket. Nereye gidiyoruz? Beylikdüzü'ne deme sakın. Yok canım, daha ilerisi.
Antalya, Bodrum. Hayır hayır, daha ilerisi. Kıbrıs. Yok Remzi, daha daha ilerisi. Kusura bakma Mirket. Coğrafi bilgim bu kadarına yetiyor. Daha ilerisi ne olabilir ki? Uzay Remzi, uzay. Uzaya çıkacağım ve kendime iki tane asistan arıyorum. Ne? Uzay mı? Çocukluk hayalimdi. E, hazırlık yapacak mıyız? Ne alacağız yanımıza? Ne zaman çıkıyoruz? Baba, Mirket amcanın başı dönecek. Bir dakika. Evet, zaten baş döndüren bir yolculuk bu. Evdekilerin gönlünü alın. Ondan sonra mekiğin tamamlanmasına çok az kaldı. Ver elini uzay. Uzay yani. Gerçek gerçek uzay. Evet Remzi. Uzayın sahtesi mi var? Tamam tamam. Ben hemen gidip valizimi hazırlayayım o zaman. Hayır, bunun için bir takım hazırlıklara ihtiyacımız var. Valize hiç gerek yok. Ee, hadi hazırlık yapalım. Neler yapmamız gerekiyor? İlk önce iki tane asistan belirlediğim için iki tane de kıyafet ayarladım. Onları giyiyorsunuz. Ondan sonra da uzaya çıkıyoruz. Bu kadar basit mi yani? Basit. Neden? Çünkü uzun süredir bunun üzerinde çalışıyordum. Bir dakika, bilgisayardan bir takım kontroller yapmam lazım. Ondan sonra da hemen çıkarız. E Feride abla kızmayacak mı Mirket amca? Ya aslında ona bir tane robot icat etmeyi düşünüyordum ama siz gelince vazgeçtim. Asistan buldum ya. Bir an önce yolculuk başlasın istiyorum. Hayır. Eyvah. Necati abi sen nereden duydun? Sizi takip ettim. Ne konuştuğunuzu dinledim. Hiçbir yere gidemezsiniz. Gidiyorum Necati. Gidemezsin. Gidiyorum. Gidemezsin. Gidiyorum. O zaman gel benim evde kal. Uzayda ne işin var Remzi? Ben kimle oyun oynayacağım? Yeni oyunları bana kim gösterecek? O zaman benim yanıma da iki tane arkadaş bırakın. Ya da ben de geliyorum. Necati abi, ona biz karar veremiyoruz. Bana ne? Ben de geleceğim. Necati abi, bunu Mirket amca ile konuşman lazım. Bak tam arkanda. Mirket. Mirket, çocukluğumdan beri merak ediyorum. Lütfen beni de götürür müsün? Bilmiyorum Necati. Ayarlamaya çalışayım. Ama pek umut bağlama yani. Çünkü tüm hazırlıklarımı üç kişiye göre yaptım. Bak beni götürmezseniz Kadriye'ye her şeyi anlatırım. Mızıkçı Necati, mızıkçı Necati. Mızıkçı değilim bir kere. Oyun bozanım biraz, değil mi? Evet Necati abi, çocuk gibisin. Üf tamam ya, ayarlamaya çalışın o zaman. Neyse ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun Necati? Bak kimseye bir şey söyleme sakın ha. Tamam ya, sadece sinirden öyle demiştim. Hiç kankamın sırrını yayar mıyım etrafa? Aşk olsun Remzi. Ee, nereye gidiyorsun o zaman? Karnım acıktı Remzi. Şu köşede nohut pilav satılıyor. Ondan yiyeceğim. Tamam Necati, afiyet olsun. Hadi güle güle. Size kolay gelsin. Güle güle Mirket.
Mirket daha ne kadar sürecek çalışmaların? Tamam Remzi. Bitti hepsi. Şimdi hazır olun bakalım. Mirket amca mekik nerede? Şehrin dışındaki araziye koydum. Hadi yürüyün gidiyoruz. Yani direkt uzaya mı gidiyoruz? Aynen öyle. Gazamız mübarek olsun. Acaba gitmesem mi? Ya gidip de dönemezsem? Gideyim ya. Değişiklik olsun. Bu fırsat bir daha ele geçmez herhalde. Hadi baba. Geldim geldim. Baba bu kıyafetler çok havalı ya. Benimki biraz küçük geldi gibi. Seninki rahat mı? Rahat rahat baba. Bayıldım. Çok güzel. İnanmıyorum. Bir tane yıldız kaydı gördün mü? Hani nerede? Her yer yıldız dolu Şakir. Sürekli kayıyorlar. Herhalde bunlar kaymayı çok seviyor baba. Ee, Mirket amca nerede? Arkadan geliyordu. Aa, Mirket amca, sen hiç kıyafet giymemişsin. Nasıl nefes alıyorsun? Çünkü ben elbiselerim içine bir sistem döşedim çocuklar. Onunla idare edebiliyorum. Zaten bunun deneyini yapmak için geldik buraya. Neyin yani? Uzayda. Uzay kıyafetsiz yaşanabilir mi? Yaşanamaz mı? Yaşamak demişken Mirket amca, benim karnım acıktı. Ne yapacağız şimdi? Bir dakika evladım. Onun için de bir icadım var. Hemen geliyorum. Allah Allah. Bu Mirket amca ne ilginç. Uzayda bile icatlarını konuşturuyor. İşte bu robot bize yiyecek temin etmemizde yardımcı olacak. Ne yapacağız peki? Sadece ona bakmanız gerekiyor. Aklınızdan geçen yiyecekleri size temin edecek. O zaman ben içinden düşünebilirsin Şakir. Tamamdır. Sahanda yumurta mı? Çok ilginçsin Şakir. Ne yapayım Mirket amca? Sabah kahvaltısı işte. Hadi Remzi, sıra sende. Şöyle döneyim o zaman robota doğru ve düşünmeye başlıyorum. Sen de tavada sosis mi hayal ettin Remzi? Çok ilginçsiniz gerçekten. Ama çok lezzetli gözüküyor. Senin bu robot çok becerikli çıktı Mirket. Şimdi de ben hayal edeyim. Oo Mirket amca, harika bir pizza. Ucundan azıcık alabilir miyim? Alabilirsin Şakir. Çok ilginç değil mi ama? Uzayda piknik yapıyoruz. Mirket amca, burada ne kadar kalacağız? Aslında deneyim bitti. Uzayda maskesiz, Kıyafetsiz bir şekilde şu anda nefes alabiliyorum. Artık dönebiliriz yani. Oo, aşağı inince anlatacak çok ilginç anılarım oldu. Arkadaşlarıma bol bol hava atacağım. Hadi çocuklar, fazla oyalanmayalım. Yemeklerimizi yedikten sonra hazırlıklara başlayalım. Ama Mirket amca, daha gezecek dolaşacak çok yerimiz yok mu? Evladım, burası dünya değil ki. Her yer aynı işte. Zaten güneşe yaklaşamıyoruz. Diğer yıldızlar da gözüküyor. E ayın üzerindeyiz zaten. Başka gezecek bir yer yok ki. Hay Allah ya, tüh. Mirket amca, bari fotoğraf çekilseydik. Uzay anımız olsun. Tamam çocuklar, o zaman gülümseyin. Mirket ya, keşke biraz daha kalsaydık. Çok eğlenceliydi orası. Sessiz, sakin. Ne araba sesi, ne uçak sesi. Gayet dinlendirici bir yer. Eyvah baba. Annem sinirli sinirli buraya doğru geliyor. Nerelerdesin Remzi kaç gündür? He? Şakir, sen de ortada yoksun. En son buraya girdiğin görülmüş. Neredeyse bir haftadır eve uğramıyorsunuz. Ben hep sizin peşinizden mi koşturacağım? Mirket, sen mi götürdün bunları bir yerlere? Nereye götürdün? Kim vardı yanınızda? Necati yoktu biliyorum. Bütün gün geldi seni sordu. Hiç bana söylemiyorsun değil mi nereye gittiğini? Belki ben de gelecektim. Bütün evin işi bana kaldı zaten. Bir de alışverişe de gidiyorum. Mirket, Feride de sana çok kızmış. Gidince var ya acayip seninle kavga edecek ha. Neredesin kaç gündür? Ha? Neredeyse bir haftadır uğramıyorsunuz. Ben senin peşinden koşturacağım. Mirket, sen mi götürdün yerlere? Nereye götürdün? Hiç bana söylemiyorsun nereye gittiğini. Belki ben gelecektim. Hiç bana söylemiyorsun nereye gittiğini. Belki ben gelecektim. Hiç bana söylemiyorsun nereye gittiğini. Belki ben gelecektim. Mirket, Feride sana çok kızmış. Gidince var ya acayip seninle kavga edecek ha. Ben gidiyorum. Nereye baba? Uzayda biraz daha kalacağım. Ben de geliyorum. Beni bekleyin çocuklar. Nereye gidiyorlar ayol böyle koştura koştura? Dur ben takip edeyim şunları. Hayır. Hadi bakalım Remzi, hepinize afiyet olsun. Gayet özene bözene güzel bir sofra hazırladım. Canan, Şakir, hadi siz de gelin. Anne, bu da ne böyle? Neyi kutluyoruz biz? Canan koş koş. Anneme bir şeyler olmuş. Tövbe tövbe. Şakir, Canan da kötü bir şey olduğunu zannedecek. Niye öyle söylüyorsun? E ama anne sofraya baksana. Neyi kutluyoruz? Hangi özel gündeyiz? Hiçbir şey anlamadım. Ben biliyorum Şakir. Neymiş Canan? Anneciğim sen söyle istersen. Çocuklar, bizim bugün evlilik yıl dönümümüz. Ne? Evlilik yıl dönümü mü? Uf baba, hediye almış mıydın?
Eee şey evlat, kemküm, şey mey, ık mık falan filan, hapur şupur, zıpır zıpır. Tamam Remzi, tamam anladık, almadın, unuttun. Önemli değil, başka zaman telafi edersin. Değil mi Remzi? Tabii Kadriye, çok özür dilerim. Gerçekten hayat gailesi işte, atlamışım. Ama daha sonra söz. En çok istediğim bir şeyi alacağım sana. Tam on yıl önceydi çocuklar. Annenizle babanız tanışmışlar. Sonra da Remzi benimle tanıştı. İlk başta sevmemiştim kendisini. Ama sonradan kendini beğendirmek için pek uğraştı. Dede, sevdin mi peki sonunda? Sevdim evladım, ne yapayım? Başka çaremiz mi var? Peyam baba ya. Yok yok, seviyorum. Kötü bir şeysi yok nasıl olsa. Değil mi Kadriye? Cimriliğin dışında desek? Yok demeyelim neyse. Bugünün tadını bozmayalım. Hadi çocuklar, afiyet olsun. Acaba hangisinden başlasak Şakir? Hepsi muhteşem gözüküyor. Pizza, turta, pasta. Pastanın üzerindeki meyvelere bak. Çok güzel, çok güzel. Ben bugün tıka basa yemek yemeyi düşünüyorum. Remzi lütfen yavaş ol. Ay yok, duymuyor bile. Bir dakika, biraz da şundan yiyeceğim. Ee, bundan yemedim. Uf, neredeyse doymak üzereyim ya. Hayır Mide, bugün doymak yok. Hepsinden yiyeceğiz, hepsinden. Anne ya, babama bir şey söyle, bize bırakmıyor. Remzi, yavaş git biraz. Şapur şupur şapur şupur. E, efendim duy- duyamıyorum, ne diyorsunuz? Yok bir şey baba, yok bir şey. Anne, sen bize bir kere daha evlilik yıl dönümünü kutlarsın artık. Babam hepsini silip süpürüyor çünkü. Tamam oğlum, merak etme. Aynılarından daha var zaten. Ay çocuklar, mideme kramp girdi. Kalbim kalbim sıkışıyor. Kadriye, başım dönüyor. Çok fena oldum ben. Her yerim tutuldu. Galiba bayılacağım. Bayılıyorum. Tutun beni. Olacağı buydu işte Remzi. Niye o kadar birdenbire yemek yiyorsun ki? Anne ya, babam gerçekten düştü bayıldı. Ne yapacağız şimdi? Bir dakika bir dakika. Ben hemen yardım çağırayım. Gel Canan, babanı tut da yavaş yavaş kapının önüne çıkartalım. Belki kendine gelir. Peki anne. He, tüm masa bana kaldı şimdi. Hepsini ben yiyeceğim. Ama aynı günde bir eve iki tane ambulans çağrılmaz ki. Neyse, birer lokma birer lokma yiyeyim o zaman. Remzi, nasıl, daha iyi misin şimdi? Yok Kadriye, mideme kramplar giriyor. Kalbimde sanki kelebekler uçuyor. Çok hızlı çarpıyor. Sabret Remzi, sabret. Birazdan gelir ambulans. Heh Şakir, aradın mı ambulansı? Aradım anne, aradım. Birazdan geliyorlar. Telefon kulağımda kalsın. Her dakika irtibat halinde olmak istiyorum. E oğlum, bu ne geliyor buraya? Aa, ben de anlamadım anne.
Merhaba efendim. Kepçeyi siz mi çağırmıştınız? Kek kek kepçe mi? Şakir sen kimleri arıyorsun böyle? Yalnız verilen adres burasıydı. Acil kepçe ihtiyacınız varmış. Biz de hemen geldik. Şakir. Efendim anne. Yok kardeşim yok. Bizim kepçeye ihtiyacımız yok şu anda. Sen gidebilirsin. Hatta acil ambulans bekliyoruz. Yolu kapatma hadi kardeş hadi. Fesubhanallah. Dalga mı geçiyorsunuz kardeşim? Bir dakika anne bir dakika. Tekrar arama yapıyorum. Üstüme iyilik sağlık. Bu ne böyle uzay aracı gibi? Efendim acil dev elektrik süpürgesi çağırmışsınız. Yetkili birimlerden aradılar. Biz de hemen geldik. Sorun neydi? Acil dev elektrik süpürgesi mi? Yetkili mi? Yok kardeşim yok. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Pardon kusura bakmayın. Hiç işiniz gücünüz yok mu ya? Oğlum sen nereleri arıyorsun böyle? Tamam anne tamam. Birazdan telafi edeceğim söz. Teyze marketten aradılar. Acil gönderdiler. Neyi yükleyeceksiniz? Şakir. E, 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 efendim anne. E, daha ne kadar bekleyeceğim abla ya? İşimiz gücümüz var herhalde. Bekleme yapma kardeş, bekleme yapma. Hadi git. Yanlış olmuş. Yanlış mı olmuş? Maytap mı geçiyorsunuz kardeş ya? Bu sefer doğru yeri arayacağım. Söz veriyorum. Bakacağız Şakir. Allah Allah. Bu helikopter ne böyle tepemizde dolanıyor? Ay buraya iniyor herhalde Şakir. Beceriksiz Şakir. Şimdi helikopter çağırdı. S O S verdiler. Helikoptere acil ihtiyaç varmış. Adres burasıydı. Şakir ver şu telefonu bana. Bir şey beceremedin he. Pardon siz hangi birimden gelmiştiniz? Askeri inzibat. Aa, aa, askeri inzibat mı? E, pa, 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 pardon efendim, ö, ö, özür dilerim de yanlış olmuş yani. Yanlış mı olmuş? Bunun bedelini ağır ödeyeceksin delikanlı. yüz on iki Hızır acil işte Şakir. Olay budur yani. Çeviriyorum gör bak. Acil yardıma ihtiyacımız var. Evet evet bir erkek. Evin önündeyiz şu anda. Ambulans hariç her şey geldi kapımıza sağ olsun Şakir'in yüzünden. Anne tamam ya. Sus bir de cevap verme. Ben arasaydım böyle olmazdı. Hehehe. Babacığım nasılsın? Daha iyiceyim sanki Canan. Birazdan geliyorlarmış Şakir. Peki anne.
Heh işte Şakir bak, ambulans böyle çağrılır. Gördüğün gibi beş dakikada geldiler. Aslan annem benim. Hastamız neredeydi? He, yerde yatıyormuş zaten, pardon. Tam olarak ne oldu acaba? Kısaca bir anlatır mısınız? Vallahi en kısası yemek zehirlenmesi görevli bey. Evlilik yıl dönümüydü. Çok güzel bir sofra kurdum. Harikaydı yani. Görseniz bayılırsınız. Anne! Hatta bir turta yaptım. Evlere şenlik vallahi. Hanımefendi sadede gelsek. Sadet ne demek anne? Yani görevli bey artık sonucu söyle diyor. Hani ben turtayı anlatıyordum ya, ama çok güzeldi beyefendi. Bir görmeliydiniz yani. Üzerine meyveleri mi dizmedim? Muhallebisini mi dökmedim? Süslü süslü çikolatalar mı serpmedim? Oho, tabii Remzi de buna dayanamadı. Yedi yedi durdu. Bir de pizza yaptım. Üzerinde biberler, mısırlar, mantarlar. Anne, babam kalp krizi geçiriyor galiba. Hanımefendi o kadar anlattınız ki ağzım sulandı yani. Görevimi yapamıyorum şu anda. Neyse görevli bey, çok yedi işte. Yedikten sonra da küt diye bayıldı. Tamam efendim, durum anlaşılmıştır. Kadriye, peşimden gelin ne olur, beni yalnız bırakmayın. Tamam Remzi, geliyoruz arkandan. İstediğin bir şey var mı buradan? Turta Kadriye, turtayı unutma lütfen. Bir dilim pizza da olsa fena olmaz yani.